Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı'nın müşterek organizasyonu ve Milli Savunma Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı'nın katkılarıyla 65 yaş üstü vatandaşlara ücretsiz verilen hijyen kitlerinin dağıtımına Konya'da devam ediliyor.
Cumhurbaşkanlığımız tarafından gelmiş olan maskelerimiz ve kolonyalarımız an itibariyle elimize ulaşmıştır.
Dağıtımlar Vefa Sosyal Destek Grubu tarafından yapılıyor. O ekibin içerisinde kentte görev yapan imamlar da yer alıyor.
Biz Sosyal Vefa Grubu olarak ve Selçuklu Müftülüğü din görevlileri olarak bütün cami görevlilerimiz, meslektaşlarımız, hocalarımızla birlikte şu an görevdeyiz, sahadayız. Şu anda bütün camideki görevli arkadaşlarımızla birlikte kendilerine kolilerini teslim ediyoruz.
Toplanma merkezlerinden kolonya ve maskelerin hazır bulunduğu paketleri alan din görevlileri muhtar eşliğinde kapı kapı dolaşarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 65 yaş üstü vatandaşlara hediyesi olan hijyen kitini dağıttı.
İçerisinde kolonya ve 5 adet maske ile birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajının da bulunduğu hediye paketleri Konya'da 65 yaş üstü vatandaşlara dağıtılmaya başlandı.
Halit Çırak Bey, iyi günler diliyoruz. Biz Selçuklu Sosyal Vefa Grubu'ndan gelmekteyiz. Size Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ikramı, bir hediyesi vardır. Burada maske ve kolonya hediyesi vardır. Size selam eder. Sağlıcakla kalın, evde kalın lütfen.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum. Bundan sonra inşallah biz bu kurallara uyacağız. Ülkemizi ve bütün dünyayı bu sıkıntıdan kurtaracağız inşallah.
Sizi karşımızda görünce mutlu olmadım desem yalan olur. Tamam mı? Onun için teşekkür ederim.
Konya'da 65 yaş üstü 234.548 kişiye maske ve kolonya dağıtımı yapılacak.
Lütfen sağlıcakla kalın, evinizde kalın.
Vallahi biz beklemiyorduk doğrusu da yani sürpriz oldu bizim için. Teşekkür ederiz, sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.
Paketlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mektubu da yer alıyor. Erdoğan'ın 65 yaş üstündeki vatandaşlara hitap ettiği mektupta, "Sizlerden ricam bu salgın tehdidi ortadan kalkana kadar evlerinizde kalmanız, kesinlikle dışarı çıkmamanızdır. Sizleri bu salgından koruyabilmemizin en etkili yolu budur" ifadeleri yer alıyor.
Teşekkür ediyoruz. Talimatlarına uyuyoruz.
Allah devletimizden, milletimizden razı olsun.